Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber üçgenlerde eşlik konusunu işleyeceğiz. Üçgenlerde eşlik neymiş? Beraber öğrenelim. Hemen bakalım. Herhangi iki ABC ve DEF üçgenleri için AB kenarıyla DE kenarı, AC ile DF, BC ile EF kenarları eşit. A açısıyla D açısı, B açısıyla E açısı, C açısıyla F açısı birbirine eşitse bu iki üçgene eş üçgen denir. Şimdi arkadaşlar bu şekilde de yazılmış. Bu sıradan bir yazım değil. Nasıl yani? Bu harfler öyle rastgele yazılmamış. Bakın eşlik işaretinde burada görüyoruz. Bu ne demek? A açısıyla D açısı birbirine eşittir. B ile E, C ile de F açıları birbirine eşittir demektir. Tamam mı arkadaşlar? Bu yazım sıradan bir yazım değil. Eş üçgenleri çözerken biz bu yazımlara dikkat etmek zorundayız. Yoksa hatalı bir çözüm olur. Şimdi diyor ki bana ABC ile DEF üçgenleri eşse karşılıklı tüm açıların ölçüleri eşittir. Karşılıklı tüm kenarların uzunlukları eşittir. Üçgenlerin çevreleri eşittir. Üçgenlerin alanları eşittir diyor. Hemen sorumuza bakalım, örnek sorumuza. Uygulamaya geçelim. Yukarıda verilen üçgenlerden hangileri eştir? Şimdi bakıyorum. İlk üçgenimde 30 derecenin karşısı 2 birim. İkinci üçgenimde 30 derecenin karşısı 2 birim. Üçüncü üçgenimde 30 derecenin karşısı 3 birim. Bir kere üçüncü üçgenin diğerleriyle eş olma ihtimali ortadan kalktı. Çünkü bunun karşısı 30'un karşısı bunda diğerlerinden farklı. Şimdi diğer iki üçgene bakıyorum. Onları kıyaslayacağım. Daha şu an eşlemedim onlar için. 60 derecenin karşısına bakıyorum. 2 kök 3 birim. 60 derecenin karşısına bakıyorum. 2 kök 3 birim. 90'ın karşısı 4 birim. 90'ın karşısı 4 birim. Şu an iç açıları zaten birbirine aynı. 30 derece, 60 derece, 90 derece ve 30'un karşısı, 60'ın karşısı, 90'ın karşısı uzunluk olarak yine aynı. O zaman nasıl sıralayacağız bakalım. ABC üçgeni dedim. Eşittir işaretini koydum. Şimdi buradaki A açısı 30 derece, buradaki L açısı 30 derece. Önce onu yazdım. Burada B 90, burada da K 90. K'yı sonra yazdım. En son burada C 60, burada da ne? M 60. Bu şekilde sıralamak zorundasınız. Yoksa hatalı olur. Devam edelim. Evet, güzel bir sorumuz var. Dikkatlice bakalım. ABC üçgen, buradaki AEC açısı 100 derece diyor, zaten yazıyor. AEC üçgeni ile hemen ufacık bir taramak istiyorum şurayı.
CDB üçgeni eşmiş. Şimdi açıları yazacağım. O yüzden kalem rengi değiştireceğim. Buradaki A açısıyla diğer üçgendeki C açısı birbirine eşit mi? AEC üçgenindeki A açısına ben noktalı açı dersem CDB üçgenindeki C açısı da ne olacak? Noktalı açı olacak. Buradaki E açısıyla AEC'deki yani 100 dereceden bahsediyor. Diğer üçgendeki CDB yani D açısı da ne olacak arkadaşlar? Biraz kaydı pardon. Diğer üçgendeki D açısı da ne olacak? Burası 100 derece olmak zorunda. AEC üçgenindeki C açısına ben tırnaklı açı dersem şöyle. Diğer CDB üçgenindeki bakın CDB üçgenindeki B açısı da ne olacak? Tırnaklı açı. Şu içine yaptığım siyahlıkları silmek istiyorum. Tamam. Şuraya da tırnaklı açı diyeceğim tekrar. Güzel olmadığı için tekrar sildim. Tamam. Şimdi başlayalım soruyu çözmeye. Şimdi arkadaşlar ben buraya B diyorum. Burası da mecburen B olacak. Buraya X diyorum. Burası da mecburen ne olacak? X olacak. Şimdi AEC üçgeninden başlayalım. Hangi açılar var? X var, B var, 100 derece var. Üçgenin iç açıları toplamı ne? 180 derece. 100'ü karşıya atarsak 180'den 100 çıktı. X artı B'yi 80 derece olarak buluruz. ABC üçgenine bakalım. Şimdi ABC üçgeninde A açısı alfa artı B. B açısı X, C açısı ne? X artı B. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derece. Burada düzenlemeler yapacağım. Bakın 2x var. 2 de B var burada. Şimdi arkadaşlar ben az önce şurayı bir düzenleyebilirim. İki parantezini alabilirim. 2x'i 2 parantezini alırsak yani 2'ye bölersek x yapar. 2b'yi 2'ye bölersek b yapar. Bu şekilde iki parantezini alabilirim. Az önce biz arkadaşlar şurayı 80 bulduk. Böyle yazabiliriz o yüzden. Devam ediyorum. Alfa artı 160 eşittir 180. 160'ı karşıya atarsak alfa buradan kaç derece olarak bulunuyormuş? 20 derece olarak bulunur. Güzel bir soru. Gayet hoş bir soru. Devam edelim. ABC üçgen, evet. ABD üçgeni ile CAE üçgeni neymiş? Eşmiş. 55 derece ve 15 derece sorunun üstünde zaten yazıyor. Alfayı soruyor bize. Şimdi arkadaşlar ABD üçgenindeki A açısı burası. Bu açıyla CAE üçgenindeki, yani buradaki bakın CAE üçgenindeki C açısı burası değil mi? 15 derece birbirine eşitse bu A açısı da mecburen 15 derece yapacak. Değil mi? Devam edelim. ABD üçgenindeki B açısı yani 55 derece. Diğer üçgendeki CAE'deki A açısına eşit. Yani burası da yine ne olacak? 55 derece. Şimdi başka bir şey yapmamıza gerek yok biliyor musunuz? Nasıl yani? Şöyle devam edeceğim. Şimdi ABC üçgenine bakalım. Büyük üçgene. Buradaki A açısı 70 derece. Tamam. B açısı 55 derece. C açısı ne? Alfa artı 15 derece. Üçgenin iç açılar toplamı ne? 180. Yani başka bir şey yapmaya gerek yok derken hani sadece üçgenin iç açılarından yapıyorum soruyu demek istiyorum. 55 ile 15'in toplamı 70. Burada da bir 70 var. 140 yaptı. 140'ı karşıya atarsak 180'den 140 çıktı. Alfa 40 derece olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Bakalım şekilde ABC üçgeni ile DEF üçgenleri eşmiş. 50 derece ve 30 dereceyi görüyoruz. Bize A açısı E açısının toplamı soruluyor. Şimdi arkadaşlar buradaki A açısıyla diğer üçgendeki D açısı birbirine eşit. Noktalı açı derim, noktalı açı derim. Tamam. B ile karşı üçgendeki E eşit. Buradaki B 50 ise karşı üçgendeki E açısı 50 derece. Buradaki C ile karşıdaki F eşit. Yani C ile F. O zaman burası da ne olacak? 30 derece. Şimdi buraya X diyorum. ABC üçgenine baktığımızda A açısı X, B 50, C 30. İç açılar toplamı 180 eşit. 180'den 80 çıkınca X kaç çıkıyor? 100 derece. Bana zaten soruda A açısı, ki A'yı biz 100 derece bulduk. Bir de E açısı, E'yi de zaten hemen 50 bulmuştuk. Toplamları soruluyor. Cevap neymiş arkadaşlar? 150 derece olarak bulunur. Devam edelim. Şimdi sırada arkadaşlar kenar açı kenar eşliği var. Hala biz eşlik konusundayız. Bu sefer kenar açı kenar eşliğindeyiz. Bakalım herhangi iki üçgenin ardışık iki kenar uzunluğu ve bu kenarlar arasında kalan açıların ölçüleri birbirine eşit ise bu üçgenler birbirine eşittir denir. Dikkat edin. AB ile DE, BC ile EF kenarlar eşit ve aralarındaki B ile E açıları da birbirine eş. O zaman bu iki üçgende ne eşliği var? Kenar açı kenar eşliği var.
Hemen örneğimize bakalım arkadaşlar. Şimdi ABC üçgen BD kenarıyla EC kenarı eşit. AD kenarıyla AE kenarı eşit. AB ile AC uzunlukları verilmiş, bize x soruluyor. Şimdi ben diyorum ki bu kenar acaba ne, yani eşlik olarak ne eşliği? Çünkü daha biz eşlik çeşitlerini göreceğiz diğer videolarımızda da. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. ABD üçgenine yoğunlaşalım. ABD üçgeninde AD kenarıyla diğer AEC üçgenindeki AE kenarı eşit. Güzel. Buradaki BD kenarıyla da EC eşit ama bu kenar açı kenar olması için bu D açısıyla bu E açısının eş olması lazım. Eşit olması lazım. Nasıl ama? Nereden bileceğim ki? Şöyle bileceğim. Beni dikkatli dinleyin. Şimdi arkadaşlar ADE, ADE buraya da yazıyorum. Nasıl bir üçgen? İkizkenar. Değil mi? İkizkenar üçgenin taban açıları birbirine nedir? Eştir. Mesela şöyle düşünün. Sallıyorum burada. Burası 50 derece ise burası ne? 50 derece. O zaman doğru açıdan dolayı şu açı 180'den 50 çıkarınca 130 yapmaz mı? Burası da 180'den 50 çıkarınca 130 yapmaz mı? Ben şimdi neyi de ispatladım size? Bu iki üçgendeki D açısıyla E açısının eş olduğunu ispatlamış oldum. Ben bunları temsili yaptığım için siliyorum. Yani biz şunu biliyoruz. Buradaki D açısına noktalı açı dersem E açısı da ne olacak? Noktalı açı olacak. O zaman şöyle yazabiliriz. ABD üçgeni ile arkadaşlar ne diyebilirim? ABD üçgeni ile şöyle yazabiliriz. ABD dediğimize göre burada A'nın karşısı tırnaklı açı, tırnaklı kenar pardon. Bakın A'nın karşısı ne? Tırnaklı kenar. Burada ne? Tırnaklı kenar. Burada B'nin karşısında çift tırnaklı kenar var. Burada da o zaman C'nin karşısında çift tırnaklı kenar var. D'nin karşısı diğer üçgende de ne olacak? E'nin karşısı bu şekilde birbirine ne olmak zorunda? Eş olmak zorunda. Yani ABD üçgeni ile AEC üçgenleri nedir arkadaşlar? Eştir. Bu kısmını bir daha söylemek istiyorum size. Bakın tekrar ediyorum. Ben bunu nasıl yazdığımı bir daha anlatmak istiyorum. Şimdi bakıyorum. A, B, D diye önce kendim öyle bir yazdım değil mi? Ama diğer üçgeni yazarken dikkat etmem lazım. Bakın tekrar yazayım. A, B, D'yi ben öylesine yazdım. Ama eşlik kurarken diğer üçgeni yazarken dikkat edeceğim. Peki neye baktım? A açısının karşısı burada tırnaklı kenar. O zaman burada tırnaklı kenarın karşısı yine A açısı değil mi? O zaman buraya A yazıyorum.
Devam ediyorum. Burada arkadaşlar B'nin karşısı çift tırnaklı kenar. O zaman burada kimin karşısı çift tırnaklı? C'nin karşısı. Geriye zaten hangi açı kalıyor? E kalıyor fark ettiyseniz. O zaman böyle yazabiliyoruz. Değil mi? Zaten D ile de E açısı birbirine eşit yani. O yüzden de yazabiliyoruz. Aklınıza soru işareti takılmasın, kalmasın. Şimdi başlayalım. O zaman arkadaşlar burada da fark ettiyseniz D açısıyla E açısı da birbirine eşitse burada biz iki üçgen eşittir dediğimize göre 3x eksi 1 ile 2x artı 3 birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Yani AB kenarıyla AC kenarı da birbirine ne olmak zorunda? Eş olmak zorunda. Bunu çözelim. Eksi 1'i karşıya atıyorum. X buradan ne çıkıyor arkadaşlar? 4 olarak bulunur. Aslında çok uzun bir soru değil. Ben sadece anlatmak için uzattım. Şimdi bakalım sorumuza. BCA evet. ECD birer üçgen. CA açıortay yani açıyı noktalı noktalı bölmüş. Bize x kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ben şöyle çizmek istiyorum size. Böyle ters duran üçgenleri hatta şöyle yapalım. Yani ters durduklarına bakmayın. Şöyle çizelim size yan yana. Temsili. Şimdi arkadaşlar burası bakın noktalı açı olsun. Burası da diğer üçgendeki noktalı açı olsun. Bu üçgendeki noktalı açının karşısı ne? X ve burası C diye geçiyor. Diğer üçgen için baktığımızda noktalı açının karşısı ne? 6 ve burası da yine C açısı olarak geçiyor. Ben buraya 5 diyeceğim. Yani burası CB kenarı olacak. Buradan bahsediyorum. O zaman burası da mecburen CA kenarı olacak. CA kenarı da kaç? 8 santimetre. Güzel. Peki baktığımızda arkadaşlar buraya nasıl yazabilirim? Şöyle baktığımızda bu iki üçgen eğer birbirine eşse bakın CE'yi yazdım. CE kenarı 5 gördüğünüz gibi. CD kenarı da ne çıktı? 8 mi? Böyle yazdığımızda şunu fark ediyoruz hep beraber. Buradaki kenarlar 5'e 8, 5'e 8 birbirine eşit ve eş olan kenarların arasındaki açılar da birbirine eşit mi? Noktalı açı, noktalı açı. O zaman ben ne diyebilirim? Bu iki üçgen arasında kenar açı kenar eşliği vardır. X de buradan kaç çıkmak zorundadır? 6 santimetre çıkmak zorunda. Bakın böyle çizince daha net görülüyor. Üçgenleri bu şekilde yerleştirdiğimde yani siz soru şekil üstünde direkt yapabilirsiniz. Ama böyle daha net görünüyor diye düşünüyorum. Devam edelim. Bu zaten örnek sorumuza çok benziyor.
ABC üçgen, evet, BD, AD, AE ve EC verilmiş bize. Eşitlikler de verilmiş. Bize x soruluyor yine arkadaşlar. Bakıyorum. Yine ADE üçgeni ikizkenar üçgen. O zaman nedir arkadaşlar? Taban açıları birbirine eşit. Yine temsili 50 derece 50 derece diyelim. Doğru açıdan dolayı 180'den 50 çıkarınca burası 130 kalır. 180'den 50 çıkarınca burası yine ne kalır? 130. Yani ben bu şekilde yaptığımda buradaki D açısıyla buradaki E açısının aslında eşit olduğunu size göstermiş oluyorum. Şöyle yapalım. Burası noktalı açı diyorum. Burası da mecburen ne o zaman? Noktalı açı olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar BD kenarıyla EC kenarı, AD kenarıyla AE kenarı ve bu iki kenar arasındaki D açısıyla diğer üçgendeki E açısı birbirine eşitse o zaman bu üçgenlere biz ne diyoruz? Eş üçgenler. Yazalım. A, B, D üçgeni ile eşliği yazıyorum. Bakın A'nın karşısında tırnaklı kenar var. Burada yine tırnaklı kenarın karşısında A açısı var. A ile başlıyorum. B'nin karşısında çift tırnaklı kenar. C'nin karşısında çift tırnaklı kenar var. O zaman buraya C diyeceğim. Zaten D ile de E eşit. Buraya da E yazacağım. Aslında hiç bu kadar uğraşmanıza gerek yok. Ben iyi öğrenin diye yapıyorum. Hani eş olduğunu bulduktan sonra siz zaten şöyle diyeceksiniz. Hocam üçgenler eşse bunu yazmama gerek yok. Haklısınız da bir taraftan. Neden? Çünkü diğer iki kenarlar zaten birbirine eşitse mecburen AB kenarıyla da AC kenarı birbirine eşit olacak. Yani x artı 7 ile 2x eksi 3 birbirine eşit çıkar. X'i karşıya atıyorum. Eksi 3'ü de karşıya atıyorum. Buradan gördüğünüz gibi x 10 santimetre olarak bulunur. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.